Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Tatsız bir haberle başlıyorum. Tatsız haber, sevgilim ve benim on beş yıl yaşadığımız Muğla'mızdan. Çok değer verdiğim, çok değerli bulduğum Muğla Belediye Başkanı sevgili dostumuz Ahmet Aras ve eşi Merkez İlçe yani Menteşe Belediye Başkanı Gonca Köksal Aras'ın aile evine Molotov kokteyliyle saldırı yapıldı. Neyse, ahali yetişti, yangını söndürdüler ve can kaybına sebebiyet vermediler. Önemli olan şu: nereye gidiyoruz? Yakında nereye geldik diyeceğiz ve şimdi nereye gidiyoruz sorusu sonuç iken o gün nereye geldik sorusu sonuç olacak. Nereye gidiyoruz sorusu ise sebep olacak. Bu bir felaket. Ahmet Aras Cumhuriyet Halk Partili. Kökten mi? Bilmiyorum ve beni ilgilendirmiyor da. Beni ilgilendiren seçildiği partiye sadakatle bağlı kalıp seçildiği partinin şehircilik anlayışını sürdürmesi. Ahmet Aras bunu sürdürüyor ve başarıyla sürdürüyor. En başarılı büyükşehir belediye başkanlarından biri. Aydın'daki gibi korkutarak istifa ettiremediler. Aydın'daki dönek gibi korkutarak iktidar partisine üye yapamadılar. Bunun üzerine işte bana göre böyle bir saldırıya geçtiler. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Kötü bir haberle başladık. Özür dilerim. Neyse. Şimdi sizinle kısa bir video paylaşacağım. Sonra yorumunu da yapacağım tabii. Ama önce şu videoyu hep beraber bir izleyelim.
Selçuk Bayraktar çok stratejik, denge değiştiren bir teknolojide dünya lideriyiz. Ama kamuoyuna açıklamadığımız başka çalışmalarımız var. Ey maşallah. Ben en azından yapmasam bile gönlüm olması lazım değil mi? Destek verecek şu anda. En stratejik işleri yapan o. Allah zeka vermiş, baba çalıştırmış. Bak ilk zaman Genelkurmay Başkanı diyor ki ya diyor Selçuk diyor şey yapamıyoruz diyor. Hani mayınlara basıyor, askerlerimiz gidiyor diyor. Bir patlamamış mayını sana getirdik diyor. Bir saatte çözdüm o işi diyor. Bir saatte. Nereden diyor, nasıl patlatıldığını çözdüm diyor. Dedim ki askere çekin. Bir düğmeyle hepsini patlattım diyor. Nasıl? Mevla nimet vermiş. Babasını dinlemiş, dedesini dinlemiş, çalışmış. E biz de dua edeceğiz öyle değil mi? Şimdi bir sistem geçse, bir İnönü gibi adam gelse ne yapar bunu? Ha? Kim öldürür dedi? Ha işte bitti. İlk iş onu öldürür.
İlk iş onu öldürür tabii.
Bu adam Müslümanım diyor ve İslamiyet'in nasıl gelişmiş bir din olduğunu anlatıyor ve bütün dünyayı hatta İslamiyet'e çağırıyor. Burada çağırmıyor. Hayır. Aksine burada anlattıklarıyla aklı başındaki bütün insanları, Müslümanlar dahil, İslam dininden soğutuyor. Benim kavga ettiğim İslam değil. Benim kavga ettiğim işte bu Müslümanlar. Ben bu Müslümanlarla kavga ediyorum. Yani yalancılarla, yani sahtekarlarla, yani üç kağıtçılarla. Eğer gerçekten bunların anlattığı manada bir Allah varsa, o Allah bunların belalarını vermeli zaten. Vermiyorsa öyle bir Allah yok. Olsa bunlar hayatta kalamaz. Çarpık çırpık gezerler yahut da. Bu ülkeye şeriat devleti gelmez, merak etmeyin. Şeriat devleti tehlikesinin önündeki en büyük engeller. İşte bunlar önlüyor. Çünkü insanlar giderek her konuda bilgi sahibi oluyor, eğitim sahibi oluyor. Yeni kuşak ise bunlarla kafa bulacak, alay edecek bunlarla. Yani testis geçecek. Enseyi karartmayın yahu. Bunu sizlerle paylaştım rahatlayasınız diye. Yani bu adamlara bir bakıma, bu adamlar bize çalışıyor. Yani uygarlık için çalışıyor. Bunları gören insanlar uygarlığın ne kadar büyük bir nimet olduğunu, İslam dininden, bunların anlattığı İslam dininden uzaklaşmakla aslında medeniyete ne kadar çok yaklaşacağımızı görüyorlar. Görecekler. Merak etmeyin. Aynen benim dediğim gibi olacak. Evet, şimdi de gelelim bana göre son sekiz ayın, hatta on ayın en önemli konusuna. Bahçeli Öcalan'ı umut hakkından faydalanması amacıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşma yapmaya çağırdığı günü unutmuyorum. yirmi iki Ekim miydi? yirmi bir Ekim mi? E, öyle bir şey, iki bin yirmi dört yılı. Sanıyorum Bahçeli'nin çağrı yaptığı günün gecesi Ferit'le canlı yayın programımız vardı ve ben o programda Bahçeli'nin konuşmasına destek vermiştim. Haklı olarak pek çoğunuz bana kızdınız. Ama tabii asıl anlatmak istediğim neydi? Bir daha tekrar geriye dönmek gerekiyor mu bilmiyorum. Şunu söylemiştim. Bahçeli olağanüstü bir oyunun en son perdesini başlattı. Bu perdede Bahçeli ya Erdoğan'la beraber sarılacak ve pimi çekecek, ikisi beraber siyaset kuyusunda kaybolup gidecekler Ya da Recep Tayyip Erdoğan bir daha siyaset hayatına dönmemek üzere siyasi hayatımızdan çekilecek demiştim. Hatırladığınızı zannediyorum. Hadi bu konuyu daha fazla uzatmayayım. Ama hem konuşmalarımda hem de Nefes gazetesindeki yazılarımda Öcalansız bir süreç istediğimi hepiniz biliyorsunuz. Bu görüşüm tabii ki değişmedi. Giderek ne kadar haklı olduğumu da görmeye başladım. Çünkü toplum Öcalan'ın muhatap kabul edilmesini istemiyor. Yine hatırlarsınız, Bahçeli o açıklamayı yaptığımda Süleyman Soylu'nun yirmi üç Nisan iki bin yirmi üç tarihli bir konuşmasını hatırlatmıştım seçimlerden bir ay önce. Yani Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçimlerinden bir ay önce. Ne demişti? yüz seksen altı terörist kaldı demişti Türkiye'de. yüz seksen altı terörist. Yani Süleyman Soylu terör bitti demişti. Süleyman Soylu terör bitti dediği günde zaten Recep Tayyip Erdoğan tarafından ipi çekildi. Neden? Terör bitti demek Recep Tayyip Erdoğan'ın kullanabileceği en büyük argümanın, en büyük korku argümanının da bittiği anlamına geliyordu. Oysa Recep Tayyip Erdoğan terör korkusu ile terörle korkutarak oy almayı ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun önünde ipi göğüslemeyi düşünüyordu. Olmadı. Birinci turda kazanamadı ama ikinci tur öncesi biliyorsunuz o dağda eşkıyayla Kemal Kılıçdaroğlu'nun sahte görüntüleri, yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun sonradan içine montaj yapıldığı o görüntüler yayınlandı ve Recep Tayyip Erdoğan Sinan Oğan'ın da yardımıyla ikinci turda çok az bir farkla Cumhurbaşkanı seçildi. Canlarım, halk terörsüz Türkiye'ye evet diyor ama sakın ola Öcalan'la uzlaşmayın, Öcalan'ı masaya oturtmayın. Devlet elli bin kişinin katlinden sorumlu bir terör örgütü şefiyle aynı masada oturup pazarlık yapmaz diyor. Haklı mı? E tabii haklı. O en başından beri söylüyor. Ama Erdoğan da terörün bittiğini görüyor. Hepimizden önce gördü. Hepimizden önce biliyor bunu zaten. Ama Erdoğan'ın sorunu terör değil. Erdoğan'ın sorunu Kuzey Suriye'de kurulmayacağı konusunda kendi seçmenlerine verdiği sözü yerine getirmek. Oysa hiç de öyle gitmiyor. Kuzey Suriye'de o yarı özerk, tam özerk, ya ne dersen deyin federatif bir devlet kuruldu, kurulacak. Hemen hemen Suriye bugünkü yönetimiyle de oradaki Kürt bölgesi anlaşmış gibi görünüyor. Anlaşmasalar ne olacak? Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail Şara'ya anlaşacaksın dediği zaman anlaşacaklar. Yani Erdoğan'ın derdi Y P G ve P Y D'nin de oradan çekilip gitmesi. Şimdilik mümkün değil. Y P G, P Y D neden Erdoğan'ın derdi? Çünkü Y P G, P Y D dediğiniz oradaki terör örgütü Dünyaya göre değil ama bizim hükümetimize göre terör örgütü Öcalan'ı dinlemiyor. Öcalan'ı hiçbir yerlerine takmıyorlar yani. Oralı bile değiller. Onlar için Öcalan var yok belli değil. Çünkü Öcalan'ın yaşayıp yaşamadığı bile umurlarında değil. Onlar kendilerinin kurdukları ve uzunca bir sürede Müslüman kardeşlerin silahlı örgütü olan Demokratik Suriye ordusu ile savaştıkları için kendilerinden istenilen silahları götürüp de daha on ay önceye kadar savaştıkları ya da bir sene öncesine kadar savaştıkları o örgüte teslim etmek istemiyorlar. Yani devletçik kuracaklar ve Amerika Birleşik Devletleri, İsrail, Avrupa Birliği ülkeleri bunu başından beri istiyorlar. Haliyle Erdoğan'ın asıl derdi o. Yani isterse Erdoğan kendi seçmenlerini kabul ettirebilirse Öcalansız süreç zaten yürür. Mesele Erdoğan'ın yaptığı gurur meselesi. Ben söz verdim. Önce milletin geleceği. Devlet insanları, gerçek devlet insanları önce milletin onurunu, milletin şeref ve haysiyetini ve milletin refahını düşünür. Kendi gururunun okşanacak diye böyle şey olmaz. Bakın şimdi gelin Öcalansız süreç mümkün mü değil mi beraber bir bakalım. Öncelikle zannediyorum hepimiz terörsüz bir Türkiye özleminde hemfikiriz. Hepimizin özlemi aynı. Hepimiz, bakınız istisnasız hepimiz, binde bir, binde iki belki bir çıkıntı olabilir. Onları bir kenara koyun. Hepimiz evlatlarımızın güvenle büyüdüğü, askerlerimizin, polislerimizin, sivillerin şehit düşmediği bir vatan toprağı talep ediyoruz. Bu hepimizin ortak özlemi değil mi? Hepimizin ortak özlemi. Burada kimsenin itiraz edebileceğine ihtimal vermiyorum canlarım. Ama şu soru herhalde hepinizin aklına geliyordur. Zaten bitmiş bir terörün örgüt şefiyle, cezaevindeki örgüt şefiyle masaya oturmak, gelecekte başka macera perestlerin de benzer bir terör örgütü kurmalarına sebep olmaz mı? Yani onları da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni zor durumda bırakmaya yönlendirmez mi? Çünkü terör sadece bir milliyetçilik falan filan, hak, eşit, özgürlük falan değil, palavra. Terör dediğiniz şey silah, uyuşturucu, kadın, her türlü yasa dışı ve insanlık dışı eylemi yapmak demek.
Zavallı, gariban, dürüst, gerçekten de ait olduğu bir toplumun geleceğini, kültürünü, işte ne bileyim düşünen, özgürlük isteyen, eşitlik isteyen heyecanlı gençleri alırlar, savaştırırlar, onlara cinayetler işlettirirler, kendi canlarından olmalarına sebep olurlar. Ama kendileri de bu ara onların sırtından uyuşturucu kaçakçılığından, silah alım satımından ve kadın ticaretinden ya da insan ticaretinden milyarlarca dolar götürürler. Yani terör bitti derken ben onun için güvenerek söylüyorum. O nedenle Öcalan'a gerek kalmadığını, Öcalan'la masaya oturulmaması gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Terör bittiği için, terör niye bitti? Finans yolları kesildi. Finans yolları nasıl kesildi? E, uyuşturucu yolları kesildi, silah yolları kesildi. Suriye'deki Kürt topluluklar, Kürt toplumu kendilerine bir devletçik kurdular. Önce e, İslami terör örgütü ile mücadele ettiler, DAEŞ'le mücadele ettiler. Ne mücadelesi? Savaştılar, onları perişan ettiler ve kendilerince de bir küçük özel bir bölge kurdular orada. Ve haliyle de uyuşturucuya da silaha da ve kadın ve insan ticaretine de izin vermediler. E zaten Türkiye'mizde de terörist kalmadı. İç, İçişleri Eski Bakanı Süleyman Soylu'nun dediği gibi yüz seksen yüz seksen altı tane kalan da büyük ihtimalle ya hepsi değilse bile öldürüldüler ya da onlar da gittiler Suriye'deki o topluluğa katıldılar. Şimdi bu şartlarda elli bin yurttaşımızın ölümünden sorumlu olan terör elebaşı muhatap alınırsa üç büyük tehlike ortaya çıkar. Bir, terör örgütü lideri cezaevinde olduğu halde meşrulaşır. Devletle eşitmiş gibi algılanır. Yeni macera perestler, örgüt kurarsak gelecekte biz de devletle masaya otururuz diyerek cesaret bulur. Üç, halkın vicdanı yaralanır. Toplumsal barış yerine yeni bir öfke ve kutuplaşma doğar. Peki o zaman soruyu bir daha soralım. Öcalan'ı muhatap almadan çözüm mümkün mü? Mümkünse nasıl olur? Mümkünse nasıl olur? E, demokratik siyasetin önünü açarsınız. Bunu kırk sene önce yapsaydık zaten terör daha o zamanlar kendine alan bulamayacaktı. Ama terörde ülkelerde bazı sektörler, bazı anayasal güçler hatta çok büyük paralar kazanırlar.
O nedenle az gelişmiş kimi ülkelerde terör adeta desteklenir. Ama bu desteklenme o ülkede gelir dağılımındaki adaletsizliği giderek büyütür. Birileri aşırı zenginleşirken bir diğer milyonlarca milyonlarcası ise giderek daha da fakirleşirler. Terazinin bir kefesinden alıp diğer kefesine koyarsanız dengeyi bozarsınız. Az gelişmiş ülkelerde terör işte bu nedenle desteklenince toplumun bir kısmı o kadar hafif kaldı, o kadar hafif kaldı ki kimse onları ciddiye almadı. Önem de vermedi. Diğer bir kesim ise onların aleyhine acayip zenginleşti. Bu arada üretim unutuldu, yatırım unutuldu, istihdam unutuldu. Demokratik çözümle, ya demokratik dediğimiz çözüm elbette ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasasında zaten var olan çözümler. Eğer bunları kırk sene önce yapsaydık o çözümleri bugüne kadar zaten gelmeyecektik. Bugün ise artık terör örgütü de kalmadığı için demokratik bir ülke olarak, yani öncelikle hukukuna, yargısına güvenilen bir ülke olursak, ülkenin her yanı yanında işletim şartlarına uygun şekilde sanayi tesisleri kurarsak, istihdamı yükseltirsek, insanların işsiz sayısını mümkün olabilecek en alt seviyeye kadar düşürürsek, zaten demokratik çözümü de bir bakıma bulmuş oluruz. Bir defa ben şuna taraftarım. Yerel yönetimler, yani belediyecilik merkezi hükümetin kontrolünden kesinlikle çıkarılmalı. Büyükşehirleri C H P kazandıktan sonra hükümet yönetimi altına alsın diye büyük şehirleri C H P'li belediyelerin ayaklarına bastı, nasırlarına bastı, sırtlarına bastı, kafalarına bastı, onları iş yapamaz hale getirdi. Oysa özerk olarak kalsaydılar, seçilmiş belediye başkanları hapse atılıp yerine devletin kaymakamı, devletin valisi atanacağına o seçilmişler görevlerini yapsaydılar ve merkezi idareden bağımsız olarak yönetseydiler şehirlerini, bugün hem huzur içinde bir ülke olacaktık, hem de enerjimizi boşuna harcamamış olacaktık. Demek istemem o ki halk seçtikleriyle diyalog kurabilme imkanını kaybetmemeli. Seçilenler seçim öncesi seçildikleri şehrin halkına vaat ettikleri hizmeti yapabilme hak ve özgürlüklerine ve imkanlarına sahip olmalılar. Baskı görmemeliler, topal ördeğe çevrilmemeliler.
Demek istemem o ki Öcalansız çözüm olursa devletin aslında gücü eksilmez. Devletin gücü artar. Hangi gücü artar? Devletin şefkat gücü artar. Devletin adalet gücü artar. Devlet yurttaşlarıyla iletişim kurar. Devlet yurttaşlarıyla iletişim kurarken yurttaşlar da seçtikleri belediye başkanları ve belediye meclis üyeleriyle iletişim kurar. Toplumsal barış kalıcı hale gelir. Canlarım be, Türkiye'nin yolu bellidir. Türkiye'nin yolu silahla değil, şiddetle hiç değil, demokrasinin diliyle konuşmak, hukukun diliyle konuşmak, insan haklarının diliyle konuşmak. Yani barış diliyle konuşmak. Yani Öcalansız süreç olur, hem çok daha onurlu olur, hem çok daha güçlü olur, hem kalıcı olur. Unutmayalım. Barış terör ve terör örgütleriyle değil, milletle yapılır. Ülkeleri yönetenler milletle el ele vererek terörü kolayca alt ederler. Kaynak demokratik, laik, sosyal hukuk devleti. Eşitlik, dostluk, kardeşlik, milli birlik, beraberlik. Başkası yok. Ya olacak mı diye soruyorsanız sorun yine. Her zaman sorun, her zaman cevabım belli. Bir geçiş süreci yaşadık. Evet. Bencil hesapçı çevreler devletin imkanlarını kendilerinin ve yandaşlarının çıkarları için heba ettiler. Çok seneler kaybettik. Çok. iki bin on bir yılının Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan iki bin yirmi üç yılında, yani bundan iki sene önce kişi başına milli gelirimizin yirmi beş bin dolara çıkacağını söylediğinde ilk alkışlayanlardan biriydim. İnanıyordum çünkü gidiş o gidişti. Doğru yönetiliyorduk. Asıl çöküş on yedi yirmi beşte başladı. Enseyi karartmayın be. Her şey çok güzel olacak. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.